Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal etkileşimi limit süreklilik fasikülünde arkadaşlar. Ön izleme testi test 4'teyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. F fonksiyonu reel sayılar fark A'dan reel sayılar fark B'ye olmak üzere birebir ve örten fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar A ifadesi bunun paydasını 0 yapan yerdi. Yani burayı 0 yapan yer x eşittir 1'dir. O zaman bizim A dediğimiz sayı 1'e eşit olacak. İkincisi B dediğimiz ifade x'lerin oranıdır. Bu pratik bilgiyi bilirsen 2 saniyede yaparsın. Diğer yöntemde ters fonksiyonunu alıp tersini 0 yapan yerdir aslında burası. Ben ise direkt x'ler oranı diyorum. O zaman B sayısı da buradan 4 geldi. Peki ifade limit x dediğin ifade kaça gidecek? 4 eksi 1 yani 3'e gidecek. Burası f kaç geldi güzel insanlar? X artı a, a yerine 1 değerini yazdık. Geldik buraya baktık. Yine aynı şekilde f dikkat edin x artı 4'e dönüştü. Şimdi canlarım hemen ne yapıyoruz? Önce 3 yazıyoruz. Burası f4 oldu. Yine aynı şekilde buraya 3 yazdığımız zaman burası da f7 geldi. F4 değerine bakarsak hemen şurada bulalım sizinle birlikte. 4 yazdığımda 4 kere 4 16, 2 çıkarttın 14, 4 yazdın burası 3 geldi. Birincisi çıktı. F7 değerine de bakalım hemen güzel insanlar. F7'ye bakınca 7 kere 4 28, 2 çıkartınca burası 26 geldi. 7 yazdım, 7 eksi 1'den burası 6 geldi. O zaman üst taraf 14 bölü 3 geldi. Alt taraf 26 bölü 6 geldi. Birinci kesri aynen yazdım. İkinciyi ise ters çevirip çarptım. Bunlar tabii ki sadeleşti. 2 kaldı. Şimdi 14 ile 26 sadeleşti. Burada 7, burada 13 kaldı. Cevap da 7 kere 2'den 14 bölü 13 yani D şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Yukarıda dik koordinat düzleminde gerçek sayılar kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonunun grafiğinin bir kısmı verilmiştir. Büşra f fonksiyonu için limit değerlerini hesaplarken x ve y eksenlerinin yerlerini karıştırıp incelediği grafikteki noktaların apsislerini ordinat, ordinatlarını apsis olarak kabul etmiştir. Örneğin 3'e soldan yaklaştığı zaman hemen gösterelim. Bakın normalde 3'e soldan yaklaştığı zaman bu limitin sonucu kaç gelmesi lazımdı? 4 gelmesi lazım. Evet, burada da zaten onu söylemiş. Şimdi geri alalım arkadaşlar. 3'e soldan yaklaşınca bu limitin sonucunu kaç bulmuş? 1 bulmuş. Ben ne yapacağım? Şuradan hemen şu çizgiyi çizeceğim, tamam mı? 3'ün solu alt taraftır arkadaşlar. Çünkü burada artık burası benim x eksenim oldu ya. 3'ün sağı da 3'ten büyük yerlerdir. Sen bu grafikte yaklaştığın zaman sonucu kaç buldun? Bak burada dikkat et. Güzel insan, sakın ama sakın artık burayla işin yok. Artık işin burayla. Sonuç kaç geldi? 1 geldi.
Burada da onu göstermiş. Mesela şimdi şurada 3'e sağdan yaklaşalım. Onu da yapalım sizinle birlikte ki en azından görmüş olursunuz. Bak 3'e sağdan yaklaştım. Sonuç 2. Artık buraya bakacaksın. Tamam mı? Şimdi bunları şekil üstünde silelim. Ne yapalım ki böyle daha rahat bir şekilde bütün işlemlerimizi yapalım. Peki Büşra 1, 2, 3, 4, 5 olmak üzere yani A kümesinden ne yapacağız? Elemanlar seçeceğiz. A'nın sağ limitinin değerini bulup bir kağıda yazmış. Buna göre Büşra'nın bulduğu limit değeri ile bulması gereken limit değerlerinin aynı olma olasılığı yüzde kaçtır? Peki çok sağlam bir soru. Şimdi canlarım gelin önce burada doğru cevapları sizle hemen hızlıca hesaplayalım. Hiç kafamız karışmadan. Bir de Büşra'nın bulduklarını hemen buraya hesaplayalım. Şimdi doğrular şu. Sen burada 1'e sağdan yaklaştığın zaman sonuç kaç çıktı? 3. Hemen 1'in sağ limitinin sonucu 3. Şöyle şunları hızlıca silelim ki hiç karışmasın. Çünkü devam edeceğiz. Zor olan yer devamında. Peki 2'nin sağ limiti 2'ye sağdan yaklaştın sonuç kaç? 3. Hemen geldin yazdın. Yine şurayı sildim. Bak bu normal yaptığımız limit hesabı. 3'e sağdan yaklaştık sonuç kaç? 1. Hemen geldin yazdın. Çünkü burada hep sağdan yaklaştırmış. Geldik burada güzel insanlar 4'e sağdan yaklaştık sonuç 5. Hemen geldim yazdım. Ve son olarak 5'e sağdan yaklaştım sonuç 5. Geldik şöyle yazdık. Şimdi canlarım burada Büşra'nın yaptıklarına bakarken mecburen hep yeni grafik çizeceğim. Şimdi seninle birlikte şunu çiziyorum bak. Bu çizgiyi çizdim. 1'in sağı şurası güzel insanlar. Tabii ki 1'e sağdan yaklaştık. Buna karşılık gelen değer 3. Bak tekrar gösteriyorum. Bu senin artık x eksenin. Şurası sanki senin x eksenin, tamam mı? 1'in sağı burasıdır güzel insanlar. Grafik boyunca yaklaştın. Artık y eksenin bura olduğu için ben buraya bakacağım. Sonucu kaç çıktı? 3 çıktı. Geldik. Ne yaptık? Bulması gerekenle aynı sonucu bulduk. Tamam. Şimdi geldim. Hemen şu çizgiyi çizdim seninle. 2'nin sağı neresi güzel insanlar? Tabii ki burası. 2'ye sağdan yaklaştım. Sonuç kaç geldi? 2. Hemen karşısına yazdım. Şimdi geldim buraya güzel insanlar. Çizgimi çizdim. 3'ün sağını hemen hesaplayalım. 3'ün sağını hesapladım. Sonuç kaç? 2. Geldim yazdım. Geldim buraya güzel insanlar. Şimdi karışmasın. Şu 4 çizgisini çizeyim. 4'ün sağı neresi güzel insanlar? Tabii bura. Grafik boyunca yaklaştım. Sonuç kaç geldi? 5. Hemen geldim gösterdim. Bulması gerekenle aynı sonucu buldu. Güzel. Geldik buraya güzel insanlar. 5 çizgisini çizdim. 5'in sağı yaklaştım. Sonuç kaç geldi? 5.
Şimdi burada limitlerin bulması gerekenle aynı olanlara bakacağız. Hemen şurada aynı, bir de burada aynı. Toplam kaç cevap var? İstenilen durum ve tüm duruma bakalım. Şurası benim tüm durumum. Şurası ise istenilen durum. İstenilen durum 3, hemen yazdım. Tüm durum ise 5. Cevap ise 20 ile genişlettiğin zaman %60'tır. Peki hangi şıktı arkadaşlar? Aşağıya doğru indik. Cevabımız B şıkkı çıktı. Burada gerçekten ama gerçekten çok sağlam bir soru olmuş bu soru. Haberiniz olsun. Geçtik 3. sorumuza. Gerçek sayılar kümesinin birer alt kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için bu ifade bu şekilde tanımlanmış. İlk kez parçalı fonksiyonlarda böyle grafik vermeden tanımlama yapmış ve daha sonra bileşkeyle işlem yaptıracak. Ona göre dikkat edin. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi canlarım ben önce şuraya bakacağım. Burası g bileşke tabii ki f x eksi 1. Ve ben burada ne yapacağım? X yerine 4'ün sağını yazacağım. Sen buraya 4 sağ yazarsan burası ne olur? G bileşke f 3'ün sağına dönüşür. Şimdi f de 3'ün sağı burası güzel insanlar. İyi izleyin beni şimdi. Burada 3 yazarsanız kaç geldi tabii ki? 9 geldi. 9'dan 1 çıkarttım. Burası 8 çıktı. Şimdi G'de 8'de fark ettiysen hiçbir şekilde kritik noktalık yok. O yüzden burada normalde aslında sağını, solunu, onu bulmam gerekiyor. Normalde bulmam gerekiyor. Ama dediğim gibi G'de bakın fonksiyonun kritik noktası 4. 4 olduğu için bunun sağına soluna bakmana gerek yok. Direkt 8 değerini yaz bitsin. O zaman G8'e baktığın zaman sonuç kaç geldi? 6 geldi. Ama buradaki değer 4 değil de 8 olsaydı mecburen ben burada sağını solunda hangisi olduysa mesela burada dikkat edelim. 9'dan büyük bir değer verdiğin zaman 9 eksi 1'den burası 8'in sağı çıkardı. Sen 8'in sağına bakmak zorunda kalacaktın. Bu bilgiyi böyle bileceksin. Bizim için önemli bir bilgi. Ama burada kullanmana gerek kalmadı. Buranın sonucu 6 çıktı. İnşallah burada vardır o bilgi diyelim bakalım. Geldik hemen şimdi burada f bileşke burası g tabii ki 7 eksi x şeklinde yazdık. Dikkat et 3 yazarsan buraya 4 gelir ama 3'ten büyük bir şey yazacağım için burası 4'ün solu oldu. Yani bu ifade f bileşke g 4'ün solu çıktı. Geldim G'de 4'ün soluna baktım. Yani buradayım güzel insan. 4'ün solundaki cevap ne geldi? 5 eksi 4 bölü 4 eksi 3 yani 1 çıktı. Burası f1 oldu. Tekrar söylüyorum. Normalde burada 1'in sağı mı, 1'in solu mu, 1'in kendisi mi bakmam lazım. Ama zaten f'te 1 dediğin nokta kritik nokta değil. Yani direkt burası. O yüzden burada sağına soluna bakmana gerek yok. O yüzden f1 değerini de buluyoruz. 3 çarpı 1. 3, 1 çıkarttın 2. Mevzu ne geldi? 6 artı 2 geldi. Cevap da 8 çıktı.
Geçtik dördüncü sorumuza. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı doğrusal f ve g fonksiyonlarının grafikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre limitinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada iki tane farklı metot kullanırız. Birincisinde bu denklemi analitik geometri yardımıyla bulalım. İkincisi fonksiyonlar yardımıyla bulalım. Fonksiyonlarda kuralı öğretmiştik size. Analitik geometrideki kuralı da öğrettik. İkisini de hatırlatayım ki hangisini biliyorsanız o yöntemi hatırlamış olursunuz. Bilmeyenler de o diğer yöntemi de öğrenmiş olur. Şimdi buradaki eğim dediğin şey, hemen geldin şuraya alfa dersen tanjant alfa karşı bölü komşudan 2. Eğim dediğin ifade burada 2 geldi. Üstündeki bir nokta hemen şurada gösteriyorum. Bak şu nokta aslında 0,6 noktası. Doğru denklemi y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0'dı. Geldik hemen yazdık. Y eksi y0 dediğin ifade 6 eşittir. Eğim kaç? 2. X eksi 0 geldi. Çünkü şurası benim x0 değerim, şurası benim y0 değerim. O zaman y eksi 6 eşittir 2x'e y buradan kaç geldi? 2x artı 6. Y kim? Fx'in kendisi. Yani fx'in kuralı 2x artı 6 geldi. Şimdi fonksiyonlardaki mantık neydi? X bölü x eksenini kestiği nokta artı y bölü geldim y eksenini kestiği nokta eşittir 1 dedim. Buradan x artı y eşittir 4 geldi. Burası x artı y yerine bu sefer gx yazacağım. Eşittir 4. Gx'in kuralı ise 4 eksi x çıktı güzel insanlar. Şimdi sizle birlikte bu limiti hesaplayacağız. Burası ne oldu? F bileşke G6 geldi. Alt taraf ise F6 artı G6 geldi. Şimdi canlarım G6 6 yazarsam buraya eksi 2 çıkar. Yani şurası f eksi 2 oldu. Bak 6 yazdım. G6'nın eksi 2 olduğunu gördüm. Geldim buraya güzel insan. Hemen G6'nın eksi 2 olduğunu bulduk. F6 ile f eksi 2 lazım. Önce f eksi 2'ye bakalım. F eksi 2 sonuç olarak eksi 4'ten 6 çıkarsa 2. Şurası 2 çıktı. Geldim hemen üstüne yazdım. F6, F6'ya bakarsam da 2 kere 6 12, 6 ile topladım 18. Şurası da 18 çıktı. Peki şura kaçtı güzel insanlar? Eksi 2. 18 eksi 2'den şurası 16. Üst tarafta 2. 2 bölü 16 da cevap olarak 1 bölü 8 yapar. Geçtik 5. sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Bizim için güzel bir hem trigonometri özdeşliklerini hatırlamak var hem de 0 bölü 0 belirsizliği var gibi duruyor. Şimdi ben bu ifadeleri önce pi bölü 2 yazdığım zaman şu üst tarafta 0 geldi. Alt tarafta yine 0 geldi. 0 bölü 0 belirsizliği oldu. İlk başta yukarıyı çarparsam yukarıyı çarptığın zaman 2 kare farkından 1 eksi sin kare x geldi.
Bunu geldim böyle yazdım. Şimdi aşağıya baktığın zaman birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi eksi 1'e dönüştü. Şimdi s kare artı c kare 1'e eşit, bu eksi 1'i götürdü. Alt tarafta da 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x geldi. Ve limit dediğin ifade pi bölü 2'ye sağdan yaklaşıyor. Buradaki sağdan yaklaşma önemli. Çünkü 1 eksi sin kare dediğin ifade kos kareye eşit. Bak şöyle göstereyim. Kos kareye eşit ve o dışarıya mutlak kosinüs x diye çıkıyor. Burası ise 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x olarak hala durdu. Şimdi canlarım bakın iyi izleyin. Pi bölü 2 burası. Pi bölü 2'nin sağ dediğin yer tabii ki burası. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti ne? Eksi. O zaman bu dışarıya eksi kosinüs x diye çıktı. Alt tarafta da 2 sinüs x çarpı kosinüs x var. Peki bunlar birbirini götürdü. Bu karmaşık yapının sonucu eksi 1 bölü 2 sinüs x oldu. Ve x yerine de kaç yazacağız? Tabii ki pi bölü 2'nin sağını yazacağız. Yazarsan burası 1 yapar. Cevap da eksi 1 bölü 2 B şıkkı gelir. Geçtik 6. sorumuza. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli bir f fonksiyonu var. O zaman fa artı fb toplamının değeri kaçtır diye bize sormuş. Bu fonksiyon sürekli ise mecburen buradaki b'nin sol limiti b'nin sağ limitine ve hatta görüntüye eşit olması lazım. Gelin başlayalım. B'nin solu burası, b'nin sağı da burası. Burası solu, burası sağ. O zaman b yazarsan burada b artı 3a geldi. Hemen yazdın şöyle. B yazarsan burası 2b çıktı. Eşitlik burada olduğu için fb de aslında yukarısı. Bunlardan sadece birini alacağın için şöyle alalım. B'yi karşıya atarsan 3a dediğin ifade b'ye eşit çıktı. Şimdi geldim buraya. Burada ne yazacağım? A'nın solu yine aynı şekilde A'nın sağına ve aynı zamanda görüntü değerine eşit olmak zorunda. A'nın solu. A'nın solu burası güzel insanlar. A'nın sağı da burası canlarım. Yazarsak A, burası A artı B geldi. Şimdi geldik buraya A yazarsak burası da 2A eksi 4 geldi. Eşitlik de burada olduğu için burası da yine buna eşit. B yerine 3A yazarsan, buraya 3A yazarsan 4A eşittir 2A eksi 4 ise 2A eşittir buradan eksi 4. A sayısı buradan eksi 2 geldi. A'yı eksi 2 bulduk. O zaman A eksi 2 ise B sayısı buradan kaç gelir güzel insanlar? Eksi 6 geldi. Yani f eksi 2 artı f eksi 6'ya bakacağız. Şimdi bakın eşitlik olduğu yer zaten fonksiyonun görüntüsünün olduğu yer. F eksi 2'ye bakınca şuraya bakacaksın. Gösteriyorum. Burası f eksi 2'nin olduğu yer. Hemen gelin hatta hesaplayalım. 2 çarpı eksi 2 eksi 4. Eksi 4 ile topladım. Buraya eksi 8.
F eksi 6'ya bakınca da buraya bakacaksın. F eksi 6'ya. A'yı kaç bulmuştuk? Eksi 2. O zaman şu an burası eksi 6. Artık bilinmeyen yok. Eksi 6 da buraya yazdın. Buranın sonucu da eksi 12 çıktı. Cevap da eksi 20 geldi. Geçtik 7. sorumuza. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu için fx eşittir a bölü x eşitliği veriliyor. İki kenarı eksenler üzerinde ve bir köşesi f fonksiyonunun grafiği üzerinde olacak şekilde ABCD dikdörtgeni çiziliyor. Gelin arkadaşlar bu grafiği çizmeye çalışalım. Hemen geldin, koordinat sistemini çizdin. Koordinat sistemini çizdikten sonra iki köşesi eksenler üzerinde olacak. Geldik şöyle iki köşesi eksenler üzerinde yaptık. Ve bir köşesi de neymiş arkadaşlar? Grafiğin üstünde olacak. O zaman şu da bizim hemen şöyle çizelim. Geldik aşağı doğru indik. Fx eşittir a bölü x grafiğimiz. A bölü x grafikleri her zaman böyledir. Zaten ters orantının mantığında da vardı bu, hatırlıyor musunuz? Peki burada x dediğimiz ifade a'ya giderken şurası önce a olsun, şurası b olsun, şurası c olsun, şurası da d olsun. Bu dikdörtgenin alanı 1 oluyormuş. O zaman ben burada x gördüğüm yere a yazarsam o zaman burada da hemen ne gelecek arkadaşlar? Fonksiyonun kuralından dolayı a bölü a gelecek. Sonuçta ben neye bakacağım? F a'ya bakacağım. F a buradan kaç çıktı? 1 çıktı. İşte bu dikdörtgenin alanı ne geliyormuş arkadaşlar? 1 çıkıyormuş. O zaman a çarpı 1 eşittir 1 ise a sayısı buradan kaç geldi? 1 geldi. O zaman bizim fonksiyonumuzun kuralı 1 bölü x oldu. Şimdi ben ne yapacağım? F6'ya bakacağım. F6 dediğin şey 1 bölü 6. F12 dediğin ifade 1 bölü 12. F20 dediğin ifade 1 bölü 20. F30 dediğin ifade 1 bölü 30. İyi öğrenci kesinlikle ama kesinlikle bunu bir kez görmüştür. Nerede görmüş olabilir? Dizilerde görmüş olabilir. Fonksiyonda görmüş olabilir. Ondan sonra arkadaşlar işte burada ilk kez biz yazdık. Burada göreceksiniz. İntegralde alanda görmüş olabilirsiniz. Yani kesin ama kesin görmüş olabilirsiniz. Burada ne yapacağız arkadaşım? Ben bu ifadeyi 1 bölü 2 çarpı 3 şeklinde yazacağım. Burayı da 1 bölü 3 çarpı 4 şeklinde yazacağım. Burayı 1 bölü 4 çarpı 5 şeklinde yazdım. Burayı da 1 bölü 5 çarpı 6 şeklinde yazdım. Sadece bir tanesini göstereceğim. Senin 1 bölü 6 dediğin şey aslında 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3'tür. Bunu böyle yazabilirsin. İstersen ispatlayalım. Bunu 3 ile çarp, bunu da 2 ile çarp. Topla, paydayı eşitle 1 bölü 6 geliyor. Anlaştık mı? O zaman sen bir sonraki ifadede 1 bölü 12'yi nasıl yazacaksın? O da 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4.
1 bölü buradaki arkadaşım 20'yi nasıl yazacaksın? O da tabii ki 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5. Ve son olarak 1 bölü 30'u nasıl yazacaksın? O da 1 bölü 5 eksi 1 bölü 6. Bunları topladığın zaman sadece baştaki pozitif kalır, sondaki negatif kalır. Böyle bir pratik bilgi var. O zaman baştaki pozitifin sonucu 1 bölü 2 geldin yazdın. Sondaki negatif 1 bölü 6. Bunu 3 ile genişlet. Cevap 3 bölü 6 eksi 1 bölü 6'dan 2 bölü 6 yani 1 bölü 3 gelir. Gerçekten çok sağlam bir soru olmuş. Hemen o yüzden buraya bir tane kalp koyuyorum. Tekrar bir özetlemek istiyorum. Şimdi burada x a'ya giderken x gördüğüm yere a yazdım. Yani şu kenara a yaptım. Bu dikdörtgenin alanı kaç geliyormuş? 1 geliyormuş. Buraya a yazdığın zaman x yerine a bölü a'dan 1 çıktı. O zaman kenar 1 geldi. Peki dikkat et. Buranın alanını bulmak isteyen birisi ne yapacak? Kısayla uzunu çarpacak. A çarpı 1 1'e eşitse buradan a sayısı kaç geldi? 1 geldi. Bizim fonksiyonumuzda a yerine 1 yazarsak kural 1 bölü x çıktı. Burada 1 bölü 6, 1 bölü 12, 1 bölü 20, 1 bölü 30. Ben burada bu özelliği biliyordum. Özellik ne arkadaşım? Ardışık iki sayının çarpımı, bak hep fark ettiysen. Geldin yazdın. Kural şu. Önce bunları bir kez açarsın. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3, 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 böyle yazdın. Her zaman baştaki pozitifle sondaki negatif kalır. Bu aradaki fark 1 ise ama aradaki fark 2 olsaydı ne olurdu? Baştaki iki tane pozitifle sondaki iki tane negatif kalırdı. Bunu da bil. Yani şöyle bir şeyle karşılaşsaydın. Göstereyim. 2 bölü 2 çarpı 4. Geldim buraya. 2 bölü işte ne olsun bu sefer arkadaşlar? 4 çarpı 6. Sonra geldim buraya 2 bölü burası 6 çarpı 8. Geldik buraya 2 bölü 8 çarpı 10. Bu sefer aradaki fark 2 ya, o 2 bak burada olacak yani. Kural böyle. Bu aradaki fark burada olacak. Bu aradaki fark burada olacak. Bu sefer baştaki iki tane pozitif yani 1 bölü 2 ile 1 bölü 4 kalır. Sondaki 2 negatif 1 bölü 8 ile 1 bölü 10 kalır. Böyle bir bilgi var. Haberiniz olsun. Geçtik 8. sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı y eşittir fx fonksiyonu her x gerçel sayısı için eşitsizliklerini sağlamaktaymış. Şimdi ne yapacağız? Seninle birlikte güzel bir grafik çizeceğiz. Grafik üstünde yorum yapmak her zaman daha tatlı oluyor bu tip sorularda. ÖSYM bu soruyu çünkü sordu bize. Şimdi canlarım hemen 2 doğrusuyla tabii ki 4 doğrusunu çizmeye çalışayım. Geldim çizdim. Şurası 4, şurası 2. Benim fonksiyonum bu aradaki değerleri alıyor. Yani mesela senin fonksiyonun grafiği şöyle aşağıdan başlayamaz. Anlaştık mı? Ya da yukarıdan gelemez. Banko bu arada olacak. Yani mesela şöyle bir fonksiyon çizebilirsin. Anlaştık mı? Buradaki mantık bu. Şimdi şunları bir geri alalım sizinle birlikte ve yorumlarımıza başlayalım.
2'deki limit 4'teki limitten küçükmüş. Böyle bir şey olamaz arkadaşım. Çünkü sen şöyle bir şey yapsan, şuradan aşağı indin. Şimdi burası 2 olsun. Şuradan aşağı indin. Şurası da 4 olsun. Fonksiyon geldi. Şurada içi boş sıçradı. Devam etti. Şöyle geldi. Burada içi boş yaptık. Aşağı indi. Devam etti. Şurası da böyle oldu. Bu benim f fonksiyonum. Arkadaşlar 2'de limit yok. Geldim yazdım. 4'te limit yok. Limit yokken bunların büyüklük küçüklüğüne bakabilir misin? Bakamazsın. Bu ifade gitti. Şimdi geldim buraya. 2 yazdığın zaman burası ne oluyordu? 4. Sen şimdi ne yapıyorsun? 4'teki limiti inceliyorsun. Acaba 4'teki limit var mı güzel insan? Al sana bak, hemen zaten çizmişim. 4'te limit yok. Bu da gitti. Şimdi geldim buraya. 4'teki duruma bakacağız. Burası farklı. Şimdi sakın ama sakın hocam 4'te limit yok deyip hemen burada da limit yoktur diyemezsiniz. Burada yeni bir fonksiyon tanımlamış size. Fx'in mutlak değeri bölü fx. Mecburen önce 4'e ne yapacağız? Sağdan bakacağız. Ve sonra 4'e soldan bakacağız. Bu işlemleri gelip buraya yazacağız. Canlarım gelin şöyle bir şey yapalım. Buradaki sonuç kaç olsun? A olsun. Buradaki sonuçta kaç olsun? B olsun. Önce 4'e sağdan yaklaşıyorum. 4'e sağdan yaklaştığın zaman limitin sonucu ne geliyor? A geliyor. Buraya geldin, A yazdın. Tamam. Peki 4'e soldan yaklaştığın zaman hemen geldik burada yaklaştık canlarım. Sonuç kaç çıktı? B çıktı. Buraya da geldim, B yazdım. Peki bakalım arkadaşlar bunların oranına mutlak değer A bölü A dediğin ifade neye eşit? Bak sonuçta şu an 4'ün sağını hesapladım. A çıktı. Bunu geldim yerine yazdım. Burası A, burası da A geldi. Peki A pozitif dışarıya aynen çıkar. A bölü A yapar. Sonuç 1 geldi. Şimdi geldim bu sefer 4'ün solunu hemen buraya yazıyorum. Bura B geldi. Bura B geldi. Burası bu sefer mutlak değer B bölü B. Dikkat et, bura pozitif aynen çıktı. Sonuç kaç geldi? 1. Demek oluyor ki bu fonksiyonun sağının görüntüsüyle solunun görüntüleri aynı çıkıyor. Demek ki burada limit vardır. Üçüncü öncül doğrudur. Cevap yalnız 3 gelir. Geçtik 9. ve bizim son sorumuza. 0 küçük eşit x küçük eşit pi olmak üzere OA kenarı zemine değen ve O noktası etrafında dönebilen 10 santim uzunluğundaki kalınlığı önemsiz çubuk aşağıda verilmiştir. O noktası etrafında ok yönünde x derece döndürülen çubuğun üzerindeki A noktasının dönme sonucunda zemine olan uzaklığı y eşittir fx fonksiyonu ile gösteriliyor. Şimdi x pi bölü 3'e gittiği zaman, şimdi canlarım biz bunu ne yaptık? 60 derece döndürdüğümüzü düşünelim. Geldin. Hatta burada yazalım. 60 derece döndürdün. Şuradan aşağı diki indin. Şu dik uzaklığı arıyorsun, tamam mı? Burası önemli.
Peki uzunluk korunacağı için burası yine 10. O zaman şurası 30. 60'ın karşısı 30'un karşısı değerlerini çok rahat bulurum. Bura 5 ise bura 5 kök 3. Yani şimdi buranın sonucu 5 kök 3 çıktı. Ben ne yapacağım? Bu sonucun komplesinin kök 3 olmasını istiyorsan 5'e bölmek zorundasın. Peki geldim. O zaman hemen yine zeminimi çizdim ve geldim buraya güzel insan. Şu uzunluğun bak 5 olmasını istiyorum. 5. Mevzu bu. Şimdi ne yapacağım? Buradaki açıya alfa dersen şurası 10. Mecburen burası 5, burası 10 sa alfa dediğin ifade 30 geldi. Yani beta dediğin ifadenin ilk değerini 30 buldum. Şimdi sonuçta bu ne yapıyor? 180 dereceye kadar dönebiliyor. Bu sefer tekrardan bunu çizdim. Bu durum böyle de olabilir. Anlaştık mı? Yani burası güzel insanlar 5 olacak. Burası 10 olacak. Burası 30 ama bu sefer dönme açısı kaç derece geldi güzel insanlar? 150 derece geldi. Bizden istenen şey beta dediğin değerlerin mutlak değerinin farkı. O zaman 150 eksi 30'un mutlak değerini alırsan da cevap 120 gelir. Yani D şıkkı olur. Böylelikle tüm sorularımız bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.